Bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı. Renkleri dışında özdeş olan toplardan dördü kırmızı, geri kalanı beyazdır. Bu topların tamamı aşağıdaki A B C torbalarına dağıtılıyor. Bu torbaların her birinden rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı birbirine eşittir. Buna göre başlangıçtaki beyaz top sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Kırmızı olma olasılığı torbadaki kırmızı topların sayısı bölü torbadaki toplam top sayısı, tüm toplarımız A B C eşit olmalı. Toplam dört kırmızı var. Olasılıkların eşit olması için kırmızı toplar torbalara orantılı dağılmalı. Örneğin A torbasına iki kırmızı, bir kırmızı, bir kırmızı olarak dağıtalım. dört tane kırmızımız var. Olasılıkların eşit olması için kırmızı olan torbanın toplam topu bir kırmızı olan torbanın toplam topunun iki katı olmalı. Toplam top sayısı dört tane kırmızımız var. Üzerine beyazlarımızın sayısı kadar olmalı. Bu toplam yukarıdaki oranı sağlayacak şekilde üç torbaya bölünebilmeli. Yani üçe bölünmeli. Şıklardan gidiyorum. Beyazlarım seksen olursa seksen artı dörtten tüm toplarım seksen dört olmalı. üçe bölünebiliyor. B şıkkında beyazlarım seksen iki olursa dörtte kırmızılarım vardı. seksen altı üçe bölünemiyor. Olamayacak şıkkım bu. Diğerlerine de bakalım. seksen sekiz, dört topum var. doksan iki üçe bölünebiliyor. D şıkkı doksan iki, dörtte kırmızılarım var. doksan altı üçe bölünebiliyor. Olmayan seksen iki B şıkkı.